yirmi iki Eylül bin dokuz yüz doksan dörtte Tunceli kırsalında şehit olan Piyade Komando Üsteğmen Efkan Yıldırım ve yirmi iki Eylül bin dokuz yüz doksan dörtte Batman'da şehit olan öğretmen Adnan Tunca şehadetlerinin yirmi dokuzuncu yıl dönümünde Edirne'de dualarla anıldı.
İnna lillahi ve inna.
Şehit kabirleri başında düzenlenen anma programına Edirne Valisi Yunus Sezer, Garnizon Komutanı Tuğgeneral Berat Acar, İl Jandarma Komutanı Albay Hacı Ali Biber, İl Emniyet Müdürü Onur Karaburun, kurum müdürleri, şehit aileleri, Şehit Yıldırım'ın dönem arkadaşları ve Şehit Öğretmen Tunca'nın adının verildiği okulun öğrencileri ve öğretmenleri katıldı.
Sizinle çok. Buna şükür Allah'ım. Ne yapalım?
Yapılan duaların ardından şehit kabirlerine çiçekler bırakıldı.
Biz Efkan'la e, lisedeyken her okulda epey
Programlara katılan Edirne Valisi Yunus Sezer, Yıldırım ve Tunca aileleriyle görüşerek sabırlar diledi.
Herkesi huzuruna, huzuruna çağıran iki tane şehidimiz var bak.
Tamam.
Yüce makam. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet Hem öğretmenimize hem üsteğmenimize hem burada meftun olan diğer şehitlerimize ve bütün şehitlerimize Allah rahmet eylesin.
Sağ ol. Sağ olun.
Makamı cennet olsun.
Allah razı olsun. Valim. Çok teşekkür ederim valim.
Allah'a emanet olun Necdet amca.